Yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bu bölümde gülməli çılgın pro'dan nə varsa, onları yaşayan oyunçulara baxacağıq. Və həmişə kimi video kəsmədən qabaqdan kanal abonu olub video like edin. 600 aboneyə çox az qaldıq. Son 18 aboneyə dəstəklərinizi gözləyirəm və çox uzatmadan videomuza keçək. Sakiz bir tam. Üçüncü kim? Üçüncü. Üçüncü kimdi, Kasa koruma boss savaşı. Üçüncü de sakiz bir. Kurtar. <laughs> <Got> <laughs> On bir da kurtardı Like'larınızı atın. Like'larınızı atın. Korkmayız <laughs> siz like atın sonra içeri sarıp bakarsınız. Ne 10 saniye. Ne oldu? Adas. <laughs> Quick. Ah, Mortis'in bakti. <laughs> Ama kim de Mortis kasamıyor? Ne kasamaz mı? Terel ete mi var? Ya? Ha, uzaktan gelen bir etti. Güçler aldı onları. Ne diyorsun ne dedi?

aşağı düşü gel ulti grif. Oh, o, bizi... <gülüyor> <gülüyor> ben bence de griff'e götürsün diyemezsin woah woah öldü ne yerdim onu öf Şu <laughs> orada karakter olsam tutsam karakter ne zevq olardı Ne oldu? Girdi. Aa yukarıdan çıkmadıydı aşağıdan çıktı. Kaşa kaşar normal bak bak. Bu sucuk. O da aldı. O da aldı. O da aldı. Bak yarı pro yarıda da ben. Let's do this. Ne almasın cihazını? Bunu niye koydun? Onu niye koydun ki? O cihazı da kısık sonra eleştirebilir mi? Duvarda tutulabilir mi? Ela, Yoksa Jack'in de işi var mı orada? Normal normal. What's Bakın bakın. Kroluk burada Bakın gözde de orada. No. Şey Oh my God. <laughs> 2 şey, orada həm ha dondura bilərəm. iş. Çəlm. Así me gusta. Şelinde də ahtı Bye, have a great day. I don't think bir şey. Baba gird orada. Yoklayacağım. Dedeyle de yokladım. Aslan dostu da pek yaramıyor. Döktüm, döktüm, döktüm. You got aaa bu video hiç Neyse geçti. Hoho. Ürəyim deyir ki, gir oyna bu saatçı yoxlar. Uşaqlar sizdən deneyler dedeylər eləyəcəm. Dedeylər, detaylar yox, dedeylər. Yəni mənə yorumlarda bir iki yoxlamalıq bir şey yazın. O karakter ona vursa da olacak kimi şeyler yani. Görək necə bir video çıxarırıq. Ha, bu arada savaşın bortiz Bu da görəşağıların gələcək birinci ən arxada qalar, ya bir da birincisə. Oppa! <laughs> wow! İnşallah zəfər deyə bir şey yoxdur. Zırrın şeyləsin, qutasın biziz. Zaman işi güzel olur. Stualar bu stu duvarda kasabilir mi? Uşağlar, hamı bende ise hayatta Oh jail, Normal. Olsun da onun yükü çok idi. Bence de almalıydı. Ama deyilsin göstermek istediği video değildi. Buyurdu. Elbette <Sessizlik> ki ben bu adama güvenip bu adamın markasını koymayacağım. Ben markasını değiştireceğim. Hepsi koyduğum muskalardan biri. İnşallah deney videoları yorumlarda yazmayı hayattan çıkarır mıyım? Hele halimize değinmiş vakti bildiğinde like atın Şehrine karşı özünüzü kutularla korumak yakışık çırdı. bir yani. şeydir. Bir de istedim. yani Ama hala iki şeride kurtulan bir ceki Bir de cizemiz pusulu Ala loop sana Rico vur geçsin ulti ha. Neymiş pro olduğunu gösterecekmiş. Pro var mı? Uşağlar hiç vakit düşünmüyor. Düşman ne zayıf olur olsun. 27 üçlü Mortis olsanız da güçsüz bir karşı kardınızı hesap vakit düşünmüyor. Çay şişe mi bu şeyi görürsünüz Düşman uzakta olsa da vurur ultiyi Taktadır Gözden bura bu şeyi edersin Ne yersin onu bela O benim benim Ben neydi bir şeyim şey Benim yani benim Hayda boyundan oyundan görenden sonra gidip özüm oynayacağım Sonra kutak geçeceğim sonra söyleyeceğim sonra kaydacağım Sonra tezle izleyip sonra tezle gelip oynayacağım Gördüğünüz gibi Kolet koyun gibi dönme çevirme kola attı ve kupasını aldı Hak edin Bakın bunun için tak diye yola verdim Birden bazı zat çıktı Vakti yolu taktığınızda tam benim Elbette içeriye rastlayan da kalsın, ben yok olayım. Tüh işgörer. Ben lan <laughs> iş noob saydıram ya da pro olam, ben bi' lan wifi'siz amca etse yani. Ona göre bu video yüklenmiş bir videodur. Ama siz izleyenler bende şey wifi'den bakadığınız için aşağıdan bir like atın. Ali yüzden de işte gitmedik. Neyse şahlar bir videomuzun burada daha sonra geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı ihmal etmeyin. Yakşı yorumlarınızı gözlerim ve aşağıdan nece deney videoları yani deney lazımsa onları yazın. etməyə çalışacam. Amma deyəsən çox uzatmirəm. Sonrakı videoda. Görüşmək istəyirəm.